Merhabalar, son iftar menümüzle karşınızdayız.
Ve sözü fazla
Fazla uzatmadan yemeklerimin yapımına geçiyorum. Bugün bamya çorbası, beyti kebap, salata, pancar mezemiz ve tatlı olarak da kadayıfımız var.
Çorbamızın yapımına geçelim. Kevgirden geçirerek dikenlerinden arındırdığımız bamyamızı 10 dakika kadar haşlayalım. Limon tuzu ve 1 adet limon suyu sıkmayı unutmayalım. Çorbamız için doğramış olduğum soğanlarımı tencereme aldım. Üzerine biraz toz biber ve salça ekleyerek birkaç dakika kadar kavurdum. Haşlamış olduğum bamyalarımı ve daha önce küçük küçük doğrayıp sotelemiş olduğum etimi tenceremin içerisine alıyorum. Alt üst edip karıştırdıktan sonra bir adet limonun suyunu sıkıyorum ve son olarak suyunu ekleyerek kapağını kapatıyorum. Orta ateşte yaklaşık 45 dakika kadar pişmesini sağlıyorum. Pişme süresi bamyanıza göre değişecektir. Kontrollü gidelim. Beytimizin yapılışına geçelim. Maydanoz ve kuru soğan doğramış olduğumuz kıymamızın içerisine baharatlarını da ekleyerek iyice yoğuralım. Ben burada bir adet de yumurta kırdım. Siz dilerseniz kırmayabilirsiniz. Bir adet yufkanın içerisine zeytinyağı ve salça ile hazırlamış olduğumuz sosu sürelim. Daha sonra yufkayı katlayalım. Katladığımız yere tekrar sostan sürelim. Ve kıymamızı yufkanın içerisine yerleştirerek rulo şeklinde saralım.
Daha sonra dilimleyelim. İster yatay şekilde, isterseniz de dikey şekilde fırına veya airfryer'a atarak pişirelim. Pişen beytilerimizin üzerine salça sosu ve yoğurt ile servis edebiliriz. Evet, son iftar menümüzün daha sonuna geldik. Sizinle geçirmiş olduğum bir ay ve aldığım dönüşler çok güzeldi. Şimdiden hepinize hayırlı iftarlar ve hayırlı bayramlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.